Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. 9 Mart Cumartesi gününün birinci bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz hafta sonları çok maç olunca bültende ve video uzun olmaması amacıyla öğlen, akşam, yani gündüz seansı ve akşam seansı olarak iki bölümde çekiyoruz videolarımızı. Hem daha kısa oluyor hem sizleri sıkmadan daha kolay yükleyebiliyoruz. Maçlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmalarımızı yapalım. Zaten hemen geçeceğim. Tanıtım videomuzu izlemeyen varsa özellikle her gün aramıza katılan yüzlerce abonelerimiz var. Hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bizleri tanımaları için önce kimi takip ettiğinizi, ne amaçla bu adam ne yapmaya çalışıyor diye tanıtım videomuzu bir izleyin. Arkasından da iddaada kupon tutturmak için nelere dikkat etmelisiniz, kasanızı nasıl yönetmelisiniz gibi şeylerden bahsettiğimiz yine bir başka önemli videomuz olan bir sonraki videomuzu da izlerseniz hayatınız boyunca sizlere lazım olacak önemli bilgiler almış olursunuz ve ondan sonra bizi dinleyip neyi neden yaptığımızı da anlamış olursunuz. Ve hemen maçlarımıza geçeceğim. Tabii ondan önce karnemize bir bakalım. Bir de bir ara tahminstiplus.com var. Şu anda yönetmenim şurada aşağıda paylaşıyordur. Oradan da sizlerle kupon tavsiyelerimiz oluyor. Yine köşe yazıları, maç yorumları, NBA yorumları sevgili Arda, Atilla Arda Bora tarafından Atistik TV yorumcusu. Onun da yazılarını ve kupon tavsiyelerini görebilirsiniz. Arda Yücegök ve İlyas Başaran kardeşlerimiz de yine oradan kupon tavsiyelerinde bulunuyorlar. Haftada 3 gün 4 gün o siteden de bizleri takip edebilirsiniz. Ben de 3-4 gün kupon tavsiyeleri veriyorum oraya. Ne diyecektim, arada bir şey diyordum. Karnemizi verecektik. Bir de arkadaşlar bu aralar bir hemen araya sıkıştırıp bir 10 dakikalık bir yorum videosu çekeceğim. Sizlerden gelen yorumlara artık çok fazla olduğu için ve arka arkaya video yüklediğimiz için hepsine cevap veremediğim için ve bizi de yeni tanımaya başlayan arkadaşların ilginç sorularıyla karşılaştığım için 10-15 dakikalık bir yorumlarınıza cevap videosu çekeceğim kısa zamanda. Bugün yarın o videoyu lütfen her biriniz, buradaki 20.000 abonenin hepsi de lütfen izlesin. O videodan sonra ya bizi izlemeye devam edin. Zaten birçoğunuz bizi tanıyorsunuz, biliyorsunuz neyi neden yaptığımızı ama bazı ilginç yorumlara cevap verdikten sonra da yani o yorum videosunu bir izleyin, ondan sonra isterseniz abonelikten bile çıkabilirsiniz. Hiç sorun değil ama onu bir izleyin. İzledikten sonra zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü yorumlarınıza artık cevap vermekte yetişemiyorum. O yüzden öyle bir video çekme gereği duydum. Karnemize baktığımız zaman salı günü biliyorsunuz Ajax maçını tahmin edebilmiştik. Varımız üstümüz 4 altımız gelmişti. Diğer mücadeleye de Dortmund'un yenmesi gereken mücadelede tabii çok fazla gol kaçırdı ve Dortmund'un gol atamadığı, Tottenham kalecisi Lloris'in de kalesinde devleştiği, Dortmund'un birçok gol pozisyonundan yararlanamadığı mücadelede 1-0 yenildiği için gollere gitmiştik, gelmemişti.
Bir sonraki maçta Porto'nun 2-1 yenebileceğini söylemiştik. 2-3 gol ve 1 tercihimiz yine cuk oturdu ama onun dışında Paris Saint-Germain mücadelesi yine Manchester United müthiş bir sürpriz yaptı. Son dakikada gelen penaltı golüyle yine 2-3 golümüz tutacaktı ama 96'da gelen penaltı golüyle orada da başarısız olduk. Yani sürprizler devam etti. Perşembe gününe baktığımız zaman 8 maçın 8'inde de ilgili sizlere, hani ben orada gidip 3 maç da seçebilirdim güvendiğim. Anlatabiliyor muyum? Sizlere her maç hakkında fikirlerimi anlattım. Kafanıza uyanlar bazı diyor ki abi 2-3 gol dedim, ben üst oynadım, kazandım, olabilir. Bazen öyle dedim, ben böyle oynadım, kaybettim. O da olabilir.
Zaten öyle yaparlar istiyor.
Ben fikirlerimi söylüyorum sonuçta. Benfica maçının kimse de Zagreb'e gol atamayacağını düşünmüyordu herhalde. Karşılıklı gol var demiştik. Gelmedi mesela. Ama Frankfurt'un Inter'e kendi evinde yenilmeyeceğini düşünerek ilk tercih 1-0 çifte şans demiştik. Bu 8 maçın 5 tanesinde ilk tercihlerimiz başarılı oldu. Bir tanesinde de ikinci tercihimiz olmak üzere 6 maçta tahminlerimiz gelmiş oldu. 2 maçta hiçbir tahminimiz gelmedi ki bunlardan biri Benfica. Frankfurt'ta ilk tercihimiz 1-0 çifte şans geldi. Mesela Arsenal mücadelesinde gol yiyeceğini de söylemiştik. Karşılıklı gol var. Oynanabilecek bir şeydi ki 3-1 yenildi kırmızı kart gördüğü mücadelede. Yine onun dışında Sevilla maçına var üst olur demiştik. Zaten ilk yarıdan geldi. 2-2 gibi bir skor çıktı. Hani düşük orandan Sevilla'ya oynayacağımıza varlar üstler gelir demiştik. Orada başarılı olduk. Mesela 645'te Zenit Villarreal mücadelesinde demiştim ki Villarreal hani ligdeki durumunun ciddiyetinin farkında değil herhalde. Avrupa'ya hani ağırlık veriyor. Ona o yüzden korkuyorum bu maçtan ama hani 1-1, 2-1 bir taraf yense bile düşündüğüm için 2-3 gol önermiştim ama Villarreal ilginç bir şekilde deplasmanda Zenit'i yendi. Orada da 2-3 golümüz gelmemiş oldu ama varda oynayanlar varsa kazanmışlardır diye düşünüyorum. Zaten 11 seansındaki 3 maçımız da full olarak geldi. O da nasıl? Chelsea mücadelesinde hem 2-3 gol hem de 3.5 alt demiştik. 3-0 yenerek hem 2-3 golümüzü getirdi hem 3.5 altımızı getirdi. Ona bakarsanız Napoli maçında da hem 1 olur hem üst olur dedik. Napoli yener, gollü de olur. Salzburg'un gollere de eşlik etmesini düşünüyorduk ama olmadı. 3-0 yendi Napoli. Hem birimiz üstümüz geldi. Bir de ilk yarı 1.5 üst tercihimiz vardı. Yüksek orandan denenebilir diye o da geldi. İlk yarıdan 2-0 öne geçmişti Napoli. Son mücadelede Valencia Krasnodar mücadelesinde hem 2-3 gol yüksek orandan hem de daha sağlam olur diye 3.5 alt önermiştik. 2-1 Valencia yendi. O da cuk oturdu yani. Yine kupon tutturan birçok arkadaşımız var. Tebrik ediyoruz kendilerini. Cumartesi günü hemen ilk bölümümüzde hızlıca maçlarımıza geçelim. 108 kodlu mücadeleyle başlıyoruz. Trabzonspor kendi evinde Akhisarspor'u ağırlayacak. Saat 16'da oynanacak mücadele. Trabzonspor'un da puan kaybına tahammülü yok. Akhisarspor'un da keza öylesine. İki takım da Akhisarspor özellikle kendi evinde geçen hafta Alanyaspor'u yenerek bir çıkışa geçmeye çalışıyor. Artık aşağı sıralardan yukarılara tırmanmaya çalışan Canavli ile oynayan takımlara dikkat edelim arkadaşlar. Bu tür maçlara taraf bahsinden kaçınalım. Her ne kadar Trabzonspor evinde de olsa, favori de olsa düşük orandan Trabzonspor oynayacağımıza gollere gidelim. Trabzonspor da son dakikasında 2-1 önde girdiği Kasımpaşa mücadelesinde biliyorsunuz penaltıdan yediği golle 2-2'ye razı olmuştu. Trabzonspor'da defansif zaafların dikkat çektiğini görüyoruz. Hücumda etkili olsalar da gol yemeden kurtulamıyorlar.
Defansta Pereira'nın eksikliği devam ediyor. Abdülkadir Ömür sakat. Onazi'nin uzun süren sakatlığı devam ediyor. Zaten Akhisarspor'da da baktığımız zaman kaleci kadroya alınmamış az kaleci yine Lukaç oynayacak. Josue sakat, Güray Vural sakat, Elvis Manu kırmızı kart cezalısı. Çikaleşi de sakat görünüyor ama Akhisar'ın da burada yine dediğim gibi gol bulabileceğini düşünüyorum ben. 1.35'ten Trabzonspor'a güvenip oynamaktansa karşılıklı gol var ve üst tercihlerini değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Tabii ki üst demek daha kolay. Yani 2-1, 2-2 bir taraf alır ama Akhisarspor'un da gol bulacağını düşündüğüm için karşılıklı gol var da değerlendirilebilir. Bu maçla ilgili önerilerim bu şekilde olacak. Bir sonraki maçımız 111 kodlu mücadele. Almanya'da Bundesliga'da Freiburg kendi evinde Hertha Berlin'i ağırlayacak. Freiburg'un hocasıyla sözleşme uzattığını hemen hatırlatalım. Bu önemli bir faktör, illaki etkisi olacaktır. Defansında önemli sakatlar var. İki tane. Onun dışında önemli bir şey yok. Hertha Berlin'de de çok önemli bir sakat cezalı yok. İki takımın da performanslarına baktığımızda Hertha Berlin iç sahada daha tehlikeli bir takım ama dışarıda da her takımı zorlayacak potansiyelleri var. Geçen hafta Mainz'i 2-1 yenmişlerdi. Freiburg'da 5-1'lik Augsburg galibiyetinden sonra geçen hafta Leverkusen deplasmanından 2-0 yenik ayrılmıştı. Sönük bir futbol oynamıştı ama kendi evlerinde her zaman daha hücuma dönük oynuyorlar. O yüzden burada Hertha Berlin'e karşı gol bulacaklarını düşünüyorum ben. Hertha'nın zaten gol atacağını düşünüyorum. Bundan dolayıdır ki karşılıklı gol var bu maç için ideal olacaktır ama 1-1'in ötesinde üste gider mi onu bilemiyorum. O yüzden gitse bile, yani bir taraf alsa bile en fazla 2-1 ile alacağını düşündüğüm için her ne kadar bazı arkadaşlar takılsa da oynamayabilirler. 2-3 gol arasında kalacağını düşünüyorum ben bu mücadelenin ama öne çıkardığım tercih karşılıklı gol var olacaktır. Soranlarınız olacaktır. Bayern Münih ve Dortmund maçlarına neden değinmediğimi, birine 1.10, birine 1.15 vermişler. Şampiyonluk yarışında giden iki takım, biri Wolfsburg'da biri Stuttgart'la oynuyor. Baktığınız zaman Wolfsburg'un da Bayern Münih'e gol atma potansiyeli var. Stuttgart'ın da Dortmund gibi formsuz bir takıma gol atma potansiyeli var. İdeal kuponlarınızda belki karşılıklı gol var yüksek orandan değerlendirilebilir. İki maçta üste gidecektir diye düşünüyorum. O yüzden bunlarla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Nacizane fikirlerim yani sadece. Bir sürü maç var yani. Bunlara değinecekseniz de bu şekilde sürpriz arayabilirsiniz. Hani gol atarlar diye rakip takımlar. Bir sonraki mücadelemiz 117 kodlu maç. Saat 18'de oynanacak. İngiltere Premier Ligi'nden Southampton kendi evinde Tottenham'ı ağırlayacak. Tottenham tabi Avrupa'da da turu geçti. Zaten ilk maçta işi kolaylamıştı. Artık lige döndü. Ligde her ne kadar şampiyonluk şansı Liverpool ve City arkasından geliyor olsa da onların bu kalan haftalarda çok fazla puan kaybedeceklerini düşünmediğim için çok fazla şampiyonluk şansı olduğunu düşünmüyorum ama yine de Avrupa potasında kalmak isteyeceklerdir. Southampton'da iyi futbol oynayan ama sonuçlara pek yansıtamayan bir takım ama yine gollerini bulan bir takım. Geçen hafta da Manchester United deplasmanında 3-2 yenilmişlerdi ama çok zorlamışlardı United'ı. İki takımda da eksikler var. Daha doğrusu şüpheliler var. Eksikti. Trippier, Dele Alli falan sakatlıktan kurtuldular ama tercih edilirler mi bilemiyoruz. Tottenham'ın hocası Pochettino'nun 2 maç ceza aldığını ve sağ kenarında takımını yönetemeyeceğini hatırlatalım. Southampton'da da orta sahada Ve forvette Danny Ings'in sakatlığı var ki United maçında da Danny Ings sakattı ama ona rağmen 2 gol buldular. Southampton'ın ben bu mücadelede Tottenham'a karşı kendi sahalarında gol bulacağını düşünüyorum. Tottenham'ın zaten deplasmanlarda zorlandığını biliyoruz ve genelde gol yediğini, defansında açıklar verdiğini biliyoruz. Southampton bunları değerlendirebilecek bir kapasitede bir takım. O yüzden karşılıklı gol var önereceğim ben sizlere bu mücadelede 1.45 gibi bir oranı var. Onun dışında tabii Tottenham'ın kazanma isteğinden dolayı yine sık sık ileri çıkacaktır ve ya gol atacaktır ya yiyecektir. O yüzden üstte alternatif kuponlarında denenebilir 1.60 orandan. Bir sonraki maçımız 118 kodlu mücadele. İspanya 1. Liginden arkadaşlar saat 18.15'te oynanacak. Atletico Madrid kendi evinde Leganes'i ağırlayacak. Atletico Madrid bu maçtan sonra kritik Juventus mücadelesine çıkacak. Biliyorsunuz ilk maçta 2-0 kazanmıştı ve bu maçtan 3 gün sonra Juventus deplasmanına gidecek. Leganes'te önemli eksikler var. Önce onu belirteyim. As kalecileri kart cezalısı oynayamayacak. Defanslarındaki iki önemli isim. Biri sakat, biri cezalı. Orta sahadan da yine iki önemli isim. Biri kart cezalısı, biri sakat. Tabii ki Atletico Madrid'in de Diego Godin sarı kart cezalısı mesela defansta. Felipe Luis sakat. Onun dışında orta sahada Koke kırmızı kart cezalısı. Diego Costa da şüpheli görünüyor ama bu mücadelede ben Atletico Madrid'in hemen böyle skoru alıp 2-0 gibi ondan sonra zaten top dolaştıran yapısıyla oyunu yavaşlatacağını düşünüyorum. Atletico Madrid'den öyle bir galibiyet bekliyorum. 1.30 orandan tercih edilebileceği gibi güvenmeyenler veya gollere gitmek isteyenler dediğim gibi 2-0 ya da 3-0 gol yemeden kazanacağını düşündüğüm için 2-3 gole de gidebilirler. 1.80 gibi bir değil, 1.75 gibi bir oranı var. 1.75'e düşmüş ve gündüz seansımızın son mücadelesi 105 kodlu mücadele. Burada biraz sürpriz bir tercihim sürpriz olacak, bir tercihim normal ideal kuponlar için olacak. 105 kodlu mücadele saat 19'da Ankaragücü Bursaspor'u konuk edecek kendi sahasında. Ankaragücü'nde biliyorsunuz vefat eden taraftarlardan dolayı duygusal bir ortamda geçecektir mücadele. Yine saygı duruşu filan falan, bir de ne derler, stat gelirinin, maç gelirinin o ailelere, vefat eden çocukların ailelerine bağışlanacağını söyleyelim.
Bu yüzden akşama çektiler.
Bu yüzden akşama çektiler zaten maçı. Normalde maç programında saat 13'teydi mücadele ya da 13.30'daydı neyse. Bursaspor'da Barış Yardımcı sakat defansta, Tunay Torun sakat oynamayacak. Ankaragücü'nde de orta sahada Sedat Ağaçay'ın sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. İki takım da geçen haftayı güzel kapattı. Antalyaspor deplasmanında 4-2 galip geldi Ankaragücü. Bursaspor'da 3-2 yenmişti son dakika golüyle Sivasspor'u. Bu mücadelede bunlar bir de kardeş takım, birbirini severler, gerek tribün olsun gerek şey olsun, dost takımlardır yani. İki tarafında birbirini üzeceğini sanmıyorum ben. Birer gol gelecektir, 1-1 bitecektir diye düşünüyorum. Bu benim öngörüm, benim tahminim tabii. Güvenmezseniz yine kafanıza göre oynarsınız ama 1.55 orandan ideal kuponlarımızda karşılıklı gol var tercih edebileceğimiz gibi maçın 1-1 berabere biteceğini düşündüğüm için 2.80 orandan yine 0 tercih yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Sistem kuponlarımızda en azından. Gündüz seansında sizler için seçtiğimiz maçlar bu kadar da. Abone olmak için yine şuradaki fotoğrafıma tıklayıp Abone olabilirsiniz ve zil işaretine basıp bildirimlerinizi açarsanız her video yüklendiğinde bildirim gelmiş olabilir. Like'larınızla ve altına yorumlara yazarsanız, videonun altına yazdığınız yorumlarla bizleri desteklerseniz teşekkür ederiz. Hemen ikinci bölümde görüşmek üzere. Birkaç saat içinde ikinci bölümde gelecek zaten.